Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime videosu çekeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk önce açacağız arkadaşlar şimdi.
Açıyoruz.
Evet, açtık. Rengin güzelliğine bakın. Çok güzel. Aa, dokusu çok güzel. Ve simli yani. Çok güzel. Vay canına. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bunlara sim ekleyeceğiz.
Sim pul falan ekleyeceğiz. Açalım.
Malzemelerimiz var mı?
Var.
Var. Burada bir tane yeşil simimiz var. Bir tane altın sim, bir tane lacivert sim, bir tane gri pul, bir tane altın pul, bir tane de kırmızı pul.
Pul.
Şimdi ilk önce ben gri pulu dökeceğim arkadaşlar. Açtık.
Biraz da Elvin'e bırak.
Tamam. Yeter mi bu kadar?
Yeter. Hepsinden biraz biraz dök.
Tamam.
Ben de şu altın pulu dökeyim.
Tamam. Kapat.
Biraz da Hira'ya bırak sen de. Biraz da gümüş pul dökersin Elvin.
Vay.
Ay, hepsine geldi. Yani elime.
Şimdi ne döküyorsun? Gümüş.
Gri pul.
Sen de sarı pul alabilirsin Hira.
Bana bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar ben hepsinden koyacağım.
Çok az istiyorum.
Çok az çok az.
Çok az çok az koyacağız elvin.
Ben de çok az çok az koydum işte. Görmüyor musun?
Ellerime bakın arkadaşlar. Ama rengi çok güzel.
Bir güzel. Bir harika.
Şimdi de bunu koyacağız.
O nedir? Göster ekrana.
Sim böyle.
Evet. Sen ne renk ekliyorsun?
Yeşil. Çok eklemeyeceğim zaten. Ay döküldü.
Döküldü mü?
Döküldü. Ama sonra zaten yaparız. Yani düzeltiriz değil mi?
Ay.
Tam çok fazla oldu.
Sim çok istiyorum ben.
Kapağını açabilirsin.
Ay çok fazla yaptım.
Çok güzel bir his.
Ya böyle artistler gibi konuşmaya. Kötü oluyor.
Evet.
Arkadaşlar siz dışarıdaki seslere bakmayın.
Arkadaşlar.
Çocuk sesleri işte, ne olacak?
Bahçemizde çocuklar oynuyor. Ne güzel.
Evet.
Her zamanki çocuklar.
Ve bizim bahçede yavru kediler var.
Kaç tane?
4.
4.
Ama eskiden 5 taneydi, hastalandığı için öldü. Çok üzüldük biz de.
Sesler ne güzel. Slime sesleri.
Evet, vay. Ama ben şimdi biraz şundan fazla dökmek istiyorum. Şimdi altın döküyoruz arkadaşlar.
Dökelim.
Dökeceğiz. Böyle biraz fazla oldu galiba.
Elvin de döktü lacivert. Parıl parıl parlayacak.
Simler çok bayağı iyi parlıyor. Altın simime bakın arkadaşlar.
Bakalım.
Çok rahatlatıcı bir.
Evet. Rengi de çok güzel. Işıl ışıl olmuş.
Ay. Aa!
Oo, Elvin dökmüş sehpaya. Slime'ına biraz Hira sen al ondan. Oradan biraz sen al üstünden.
Ha işte ben de bunu istiyordum. Biraz fazla mı geldi?
Tamam, fazla oldu.
Onları şuranın içine koyabiliriz. Ben de renk koymadım. Bunu koydum, bunu koydum. Ben yeşil.
Yeşil mi koymadın?
Evet. Şimdi arkadaşlar yeşili dökünce artık oynayabiliriz.
Yeşil de dökelim.
Bunların kapaklarını kapatalım.
Bence de.
Bunun kapağı nerede?
Ama arkadaşlar böyle yaptıktan sonra direkt bazen kopabiliyor.
Ha.
Ama biz göremiyoruz. Kameralara göster.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Hı, görüyoruz şimdi.
Bakın.
Şimdi şun... Ay.
Şöyle açtığımızda bakın.
Ne kadar güzel.
Bakın.
Oo,
Bakın kopuyor. Ay peçetemiz yere düştü. Her ihtimalle ben elime almıştım peçete.
Arkadaşlar şunun bir görüntüsüne bakar mısınız?
çok güzel.
Arkadaşlar,
Gökkuşağı rengine döndü resmen.
şimdi herkes sussun. Şimdi şu sesi dinleyin.
Ve şu görüntü.
Görüntü de çok güzel. Rengarenk bir taş gibi duruyor.
Seni de yakından çekeceğim Hira.
Ay.
Çok güzel bir görüntü.
Elvin mi?
Sen de yakından bir bakalım Hira'nın.
Vay canına. <gasps> Oh.
Oo, ışıl ışıl. Işıl ışıl. Çok güzel olmuş.
Arkadaşlar şuna bakın.
Çok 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 çok.
Oo, çok güzel. Bir daha bakalım. Çok güzel olmuş. Oo, Hira nasıl açılmış o?
O. <laughs>
İnanamıyorum.
Ben de açabilirim.
Yapmak istediğim planı başardım.
Oo, çok güzel ses.
Oo, gıcırtılara bakın.
Bakalım Elvin. Oo, nasıl açıldı o?
Oh my God.
Çok güzel açıldı.
Çok güzel.
Ah.
Çok güzel o.
Şimdi arkadaşlar. Şimdi bunun bir ip gibi uzayacak şimdi. Bakın tutuyoruz. Şöyle biraz daha yuvarlatalım. Evet, şimdi ip gibi uzayacak. Yavaş yavaş uzuyor. Her yerim slime oldu. Arkadaşlar uzamaya başladı. Tekrardan. Renklerin güzelliği çok güzel.
Çok güzel.
Renklere bayıldım adeta.
Elvin bize tut. Oo.
Fazla slime oldu.
Arkadaşlar biraz daha açılınca paraşüt yapacağım.
Tamam.
Oo, sesler de çok güzel.
Ben ne yapacağım paraşüt şimdi?
Yap bakalım.
Uzamasını bekliyoruz. Tamam.
Biraz yavaş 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 oluyor.
Şimdi uzuyor.
Kusura bakmayın.
Evet.
Aa, kaptı.
Oh my God.
Çok güzel açıldı.
Oh my God. Bence daha açılacak. Evet şimdi.
Kopacak sanki.
Çünkü bu koptu kapacak.
Evet. Ay, şimdi şu sırsılara bir bakın.
Çok güzel açılmış.
Öyle yapılmış, şöyle yapalım.
Son bir pide.
Renkler çok güzel. Pide mi yapacaksın?
Pide.
Yok.
Sen de pide yap Elvin.
Şöyle oluyor.
Seninki rengarenk bir taş gibi. Seninki de mor, lila bir taş ama içinde desenleri var. Çok güzel.
Vay canına, slime'larınız çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar, kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Ve slime'ların şu sesleri.
O sesten kopamıyorum.
Bay bay.
Bay bay.